Katkıları başarıyı da beraberinde getirdi. Belediye bünyesinde yürütülen çeşitli kurslardan yararlanan yüz otuz sekiz öğrenci ülke genelindeki prestijli fakültelerde yer buldu. Bu başarıların arkasında Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer'in eğitim politikaları ve destekleyici çalışmalarının önemli bir etkisi bulunuyor. Başkan Doktor Evren Dinçer gençlerin eğitimine verdikleri önemi her fırsatta dile getiriyor. Gençlerimizin başarılı bir eğitim hayatı sürdürmeleri ve gelecekteki kariyerlerinde etkili bir şekilde yer almaları bizim önceliğimiz. Aksaray Belediyesi olarak eğitim alanında yaptığımız yatırımlarla gençlerimizin potansiyellerini en üst düzeye çıkarmayı hedefliyoruz diyen Dinçer, bu yıl elde edilen başarıların bu hedeflerin somut bir yansıması olduğunu belirtti. Başarıların ayrıntılarda tıp fakültesi ve hukuk fakültesi gibi prestijli bölümleri öne çıkarken psikolojik danışmanlık ve rehberlik alanında da önemli başarılar elde edildi. Diş hekimliği ve eczacılık fakültelerinde üç, mühendislik ve mimarlık fakültelerinde on iki, yabancı dil fakültelerinde altı, eğitim ve fen edebiyat fakültelerinde ise on dört öğrenci başarılı oldu. Sağlık alanında hemşirelik, diyetisyenlik, veterinerlik ve psikolojik gibi bölümlerde dikkat çekti. Aksaray Belediyesi'nin eğitim desteklerinin yanı sıra şehirdeki kitap konakları da gençlere büyük fayda sağlıyor. Kitap konakları sunduğu sessiz ve uygun çalışma ortamlarıyla öğrencilerin verimli bir şekilde çalışabilmelerine olanak tanıyor. Bu mekanlar öğrencilerin sınav, hazırlık süreçlerinde ve akademik çalışmalarında önemli bir destek sunarak başarılarına katkıda bulunuyor.
Bir de Hazreti Ömer diyor ki.
Gençlerin akademik ve kişisel gelişimlerine yönelik yapılan bu katkılar Aksaray'ın geleceği için umut verici bir tablo çiziyor. Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer'in gerçekleştirdiği bu projeler eğitimde fırsat eşitliği sağlama ve gençlerin potansiyellerini ortaya çıkarma yönündeki kararlı adımlarıyla Aksaray'ı eğitimde örnek bir şehir haline getiriyor.